Favori müzik janran senin hakkında ne diyor? Pop. Çoğunluğun içerisindesin ve kötü müzik zevkin var. Rock. Rock and roll kafasına sahipsin. Metal. Uuu, metale girişiyorsak janralarına girelim. Thrash, mosh pit başlatan kişisin. Death, evde brutal yaparken annenden dayak yiyorsun. Black, Mayhem ya da Burzum dinliyorsun. Groove, favori aktiviten Pantera dinleyip viski içmek. Speed, Lemmy'ye tapıyorsun. Depressive Suicidal Black Metal. Birinden gerçekten yardım iste. Nu Metal, Slipknot favori grubun. Endüstriyel metal, gaysin. Hip hop. Sadece favori janran değil, aynı zamanda yaşam tarzın. Jazz. Biri sana caz sever misin dediğinde evet dersin. Blues. Gerçekten keyifli adamsın. Rap. Kafiye yapan insanları dinlemek hoşuna gidiyor. Reggae. Klasik müzik. Entelsin. Disco. Alo, bin dokuz yüz yetmişten arıyoruz. Screamo. Diyorum ki müziği çok sev... E D M. Dinlediğin her sanatçının maskesi var. Instrumental. Şarkı sözlerinde anlam bulmuyorsun. Techno. Alternative rock. doksanlarda yaşamak isteyen bir gençsin ya da doksanlarda yaşayıp çok yaşlandın. Pop rock. Green Day'e pop dendiğinde kuduruyorsun. Dubstep. Dub yerine sub'ı tercih ediyorsun. Ambiyans. Depresyondasın. Post rock. Gerçekten depresyondasın. Indie. Kendini diğer insanlardan farklı görüyorsun. Grunge. Grunge sevdiğini söyleyip tek sayabildiğin grup Nirvana. Oyun soundtrackleri. Oyuncusun, tamam anladık. Anime soundtrackleri. K-pop. J-pop. Post-punk. Depresyondasın ama farkında değilsin. Lofi HipHop. Ya çok uyuyorsun ya da çok ders çalışıyorsun. Nightcore. Sadece küçük bir evre. Hiç merak etme, geçecek. Birkaç janra kaçırmış olabilirim. Onları da siz belirtin. Sizin favori janranız ne? Neler dinliyorsunuz? Hatta birkaç şarkı önerisi de yapabilirsiniz. Dinlemekten zevk duyuyorum. K-pop hariç lütfen.